Hey maşallah. Komiserim. Tamam, tamam. Tamam. Yok ben tamam abi, sağ ol. Görüşürüz abi, sağ ol. Sağ ol. Adam hastanedeymiş ya.
Olmadı bekçilerden birini yolla. Sen onun bekçileri, bizim bekçi arkadaşlar burada ya yanında. Birini yolla da gelsin.
Geçmiş olsun.
Çekmeyin şunu, nedir bu? Ne bu rezillik?
Abi neden bağladınız köpeği içeride?
Ne var? Niye bıraktın?
Ne zaman?
Saatlerce kaldığı düşünülüyor.
Kaç saattir orada?
Kapat şunu. Kapat şunu.
Abicim uzak durur musun?
Ben müsaade etmeden çek.
Misin? Tamam geç. Geç kurtar, al güzel bir yere.
Sakin sakin.
Sakiniz biz.
Heh. Ayağa kaldırmışsınız ortalığı.
Sakiniz.
Ne var bu köpeğin, ne zararı var? Bu benim karavanımın köpeği.
Tamam geç.
Nüfus kağıtlı şey.
Tamam geç güzel bir yerde. O zaman buraya telefon numaranı bırakacağım.
Ben yetmiş yaşında insanım.
Tamam.
Heh. Siz diye konuşuyorum.
Ben, tamam siz diye konuşuyorum. Siz de bu hayvanı buraya bu şekilde bırakmayacaksınız.
Bırakırım. Nüfus kağıtlı her şey. Tam bir hayvan bu.
E tamam. O zaman buraya bir irtibat numarası bırakın.
Bu karavanımın benim.
Havasız kalsın ne olacak bu hayvanın?
Hayır kalmaz, bak açık. Bak kapısı açık.
Tamam o zaman irtibat numarasını bırakacaksınız buraya. Biz ulaşabileceğiz size.
Ulaşmanıza gerek yok. Ayağa kaldırmışsınız ortalığı be. Asayiş beni arıyor. Bu ne rezillik?
Ama insanlar sizin hayvanınız için endişelendi. İçeride ne şartlarda olduğunu bilmiyorlardı.
Hayvan için size endişelenmenize gerek yok. O hayvan benim hayvanım.
Tamam, sizin hayvanınız da
He.
Maskeni takar mısın abi?
o bir can her şeyden önce.
Efendim?
Maskeni takar mısın? Adı ne abi?
Onun adı var da adıyla hitap etmem ben. Sonra her çağırana gider.
Doğru.
Dur oğlum, çekil oğlum, çekil oğlum. Dur, kim şikayet etmiş bunu? Bulurum ben yani. Şimdi amcaoğlumu arar bulurum. Söyleyin bakayım, kim şikayet etmiş bunu? Üç dört kişi şikayet etmiş. Kim etmiş? Söyleyin bakayım bana. Ben daha başından gelmiş adam değilim. İş Bankası Müdürlüğü'nden emekli olmuş insanım.
Yine rezillik. Çekip durmayın şunu be. Adamın asabını bozmayın. Benim iznim olmadan kesinlikle çekim yapamazsınız.
Bağlayıp nereye gittiniz?
Efendim?
Bağlayıp köpeği nereye gittiniz?
Size ne? Bak hala çekiyorsun. Benim iznim olmadan çekemezsin.
İstediğin yere başvurabilirsin.
He. Benim iznim olmadan hiçbir çekim yapamazsın sen. Kimliklerinizi verin. Kartlarınızı, kimliklerinizi verin. Haydi.
Erdem Bey.
Haydi.
Bir maskeni takar.
Tamam. Kimliklerinizi verin. Ben sizin bir defterinizi düreyim, şikayetçi olayım da görün gününüzü.
Tamam.
Geçeceğim ben, rahat ol dayı.
Heh. Şunlarla ilgili şikayetçiyim.
Geçip onu ileriye geçireceğim zaten. Amirimiz var, amirimiz gereğini yapacak onu.
Kim gülüyor öyle?
Nasıl?
Bak, kalbini kırarım, gülme.
Bilmiyorum dedim.
İnerim tepende, kalbini kırarım.
Ama yaşına başına hürmet ediyor. Al güzelce.
Bana bak bana. Şşt, üslubuna dikkat et. Ben gülmedim. Tamam mı? Üslubuna dikkat et.
Şimdi güldün.
Gülerim de gülmem de sen üslubuna dikkat et.
Yaşına başına hürmet ediyoruz biz seni.
Biz senin yaşına hürmet ediyoruz.
Tamam, tamam.
Haddini
Çekiyorum
Biz al
bil.
ben.
güzel güzel.
Haddini bil.
Güzel güzel şey yap buraya.
Ben haddini bil.
Haddini bil.
Ya güzel güzel şey
Hala
Aa, ayıp.
yapıyoruz.
kimliklerinizi gösterin falan filan burada.
Ayıp. Geç güzel güzel bırak hayvanı buraya. Bir tane irtibat numarasını.
Seni unutmadım. Geçen gün, geçen gün bizi
Tamam.